Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. İstanbul'da yaşıyorum.
YEŞİM Ustaoğlu, Kocaeli Üniversitesi Seramik Bölümü öğrencisiyim. İstanbul'da yaşıyorum ve çalışmalarıma Kocaeli'de ve İstanbul'da devam ediyorum.
Öncelikle biz süreçten bahsetmemiz gerekiyor. Süreçte öncelikle manipülasyon ve demokrasi anlamlarını irdeleyerek başladık. Kendi manipülasyon ve demokrasi kavramlarımız üzerinden genel olarak var olan demokrasi kavramları üzerinden de aramalar ve taramalar yaptık. Daha sonrasında bir video çekeceğimizin düşüncesi olduğu için aklımıza Yeşim'le birlikte izlediğimiz Belgesel Film Festivali'ndeki bir film geldi. Onun doğrultusunda çocuk oyunlarını aklımıza getirdi bu video.
Evet, videoyu tartışmaya başlarken tartışma içerisinde oyun oynamaya geldi sıra. Yani oyun oynamaya, oyundan yola çıkarak ne yapabiliriz'e geldi.
Çocuk oyunlarını düşündük. Neler olabilir bunlar diye. Saklambaç, körebe, dokuz taş ve benzeri oyunları sıraladık.
Benzer.
Ve bunlardan körebenin bizim konumuza daha yakın olduğunu fark ettikten sonra körebe hakkında nasıl bir video çekilir düşünmeye başladık. Bizim konumuzla bağdaşacak, taşları yerine oturtacak gibi. Ama bundan ziyade bizim önemli olan şeyin süreç olduğunu düşündük. Yani oraya gelene kadar birçok şey aşamadan geçtik ve süreci belgelemek istedik. Yani direkt sürecin kendisini belgeledik bu süreç durumda. Defterdeki yazıları belgeledik aynı zamanda görüldüğü üzere. Yaklaşık 25 sayfa. Sonrasında
Yani aslında bizim için bu süreç içerisinde diyalog kurmak çok önemliydi. Hem birbirimiz arasında hem de konuya vakıf olabilmek adına. Ve bu süreci çok iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum ben. Bunu, yani bu süreci burada sergileyerek, insanlarla da paylaşarak hatta. Videonun içeriğine gelecek olursak eğer, şimdi körebe kavramının, körebe tanımına baktığımızda manipülasyon kavramını en doğru ifade edebilecek hem oyun hem de kavram olarak doğru ifade edebilecek bir tanımı olduğunu gördük ve hemen bunun üstüne ne olabilir diye düşündük, tartıştık ve videoya, bir görsele bunu nasıl dökebiliriz, en sade ve yalın ifadesiyle nasıl dökebiliriz diye kendi aramızda fikir alışverişi yaptık. Çünkü çok karışık, yoğun ve kalabalık olsun istemiyorduk. Bunun için bir Yani demokrasi kavramını sorguladığımızda bir otoritenin var olduğu fikrinde hemfikirdik. Dolayısıyla hani videonun içeriğinde de otoritenin ses olması gerektiğini düşündük. Ve birkaç farklı sesin körebe oynayan insanları harekete geçirerek sese doğru yönelmeleri ile manipülasyonu doğru ifade edebileceğimizi düşündük. Videoyu da izleyenler göreceklerdir ki seslerin, yani giderek artan seslerin, seslere doğru yönelmeler, daha sonra oluşan bir kaos, kaostan sonra sesin azalması ve artık manipüle edilmiş insanlar ya da yönlendirilmiş insanlar gibi algılayabilirler. Tabii ben de şu an <laughs> manipüle ediyorum galiba herkese, öyle bir durum oluştu. Ama tabii herkese açık, herkesin kendi algılayışına açık bir durum bu. Kısaca böyleydi. Çünkü şöyle bir durum da var. Kimin ebe, kimin körebe olduğu da çok belli değil aslında. O yüzden şöyle düşündük. Demokrasi ve manipüle kavramı aslında şeye de has bir kavram değil. Sadece iktidara has bir kavram da değil. Hayatımızın her alanında karşılaştığımız bir kavram. Birazcık bunu hani iktidardan da sıyrıltıp daha genel bir anlama çekmeye çalıştık. Böyle bir video çıktı.
Gözlerinin körebe bandıyla bağlı olmayışını belki bir şeyler söyleyebiliriz. Körebe bandı kullanmadık çünkü boya, siyah bir boyayla bunu yapmayı düşündük. Çünkü gözler hem açık hem kapalı gibi bir durum var. Hem farkındayız manipüle edildiğimiz bir yerde ama hem de farkında değiliz gibi bir durum var.
Görüp de görmemezlikten gelmek durumu aslında bu.
O yüzden siyah bir bant kullanmamızın nedeni buydu.
Evet.
Bu şekilde bir şekillendi.